Uzman klinik psikolog Gökhan Çınar'ın sunduğu Katarsis konuğu Popstar'da tanınan Bayhan Gürhan oldu. Şarkıcı annesinin kendilerine fare zehri içirmeye çalıştığı ve çok kötü bir çocukluk geçirdiğini anlattı. Popstar yarışmasıyla tanınan Bayhan Gürhan, uzman psikolog Gökhan Çınar'ın Katarsis programına konuk oldu. Programda zaman zaman duygusal anlar yaşayan Gürhan, "Evimiz Adana'da tarla kenarındaydı. Annem ve ablamla yaşardım. Babamın bizden bağımsız Almanya'da bambaşka bir hayatı vardı. Hatırladığım en net şey ise hep karnım açtı" dedi. Şarkıcı annesinin vefatını da anlattı. Annemin aramızdan ayrılışı çok üzücüdür. Bir gün birlikte fare zehri aldık ve evimize gittik. Ve eve vardığımızda zehri çay bardağına doldurdu. İlk önce ablama uzattı. O istemedi. Ardından bana uzattı. Ben tam bardağı alıp içecekken ablam engelledi. Sonunda ise annem o zehirden içer gibi oldu. O an hatırladığım tek şey bağırarak dışarı çıktık ve o andan sonra bir daha annemi hiç görmedim. Bu çaresizlikle yapılmış bir şeydi. Ben çok kötü bir çocukluk yaşadım. Rahibeler bize baktı. Popstar Bayhan annesini kaybettikten sonra Almanya'ya babasının yanına gittiklerini söyledi. Orada da üvey annemiz oldu. Bizi aç bırakırdı. Sonra kendimi Almanya'da bir çocuk esirgeme kurumunda buldum. Bir sene boyunca rahibeler bize baktı. Ablam Almanya'da okumaya devam etti. Ben Türkiye'ye geldim. Ablamı orada trafik kazasında kaybettik. Şarkıcı İstanbul'a geldim, bir şeyler yapmaya çalıştım. Hep şarkı söylerdim. Kaybolmuş bir ruh gibiydim dedi.